Selamünaleyküm.
Sizin arabalar çalışıyor mu?
Evet.
Çalışıyor, farlarını yap. Sen de Şükrü abi şu uzunlarını bir kapat ya. Bura nere?
İyi mi böyle?
Vallahi burası kurtlar sofrası. Tamam çektim, hadi çık geri çık, sal geri sal geri sal. Ben bak öbür tarafa bakmadan çıkıyorum diyecektim ki burada. Ha benim şey oturmuş. Kafa yerde ya.
Arka tarafa çıkmadı lan dorse.
Şey var ya benim Dorsenin eteği var. O takılıyor şeye. Dolaplar var ya. Helal sana. Abi millet bir şey atıyor ama ben ekrana çıkmıyor. Babay meçhul. Burak abi hediye atmış. Sürüyor mu?
He.
Bas. Ben de şey açık ha, bilginiz olsun yapay zekaya karşı. Adaptif kontrol açık.
Aynen aynen şeyde yaptım da şeyde sıkıntı ya.
Çıkmıyor. Grafik nasıl, görüntü nasıl?
Görüntü gayet iyi ya. Gayet güzel.
Para verdik iyi olsun. Ne diyorsun dayı ha?
<laughs> Olsun o zaman.
Otobüsteyim çekmiyor fazla. Bana ne? Niye yalan atıyor? İzleyeceksin, öyle bir şey yok.
<laughs>
Ha, otobüsteyim çekmiyor. Benim bildiğim otobüslerde internet var. Mavinde Wi-Fi'nin şifresini ver.
Zamanda adamın bir tanesi tutmuş otobüsün Wi-Fi'sini açmış ya. Wi-Fi açtı da otobüsün plakası yapmış ya.
He.
Wi-Fi'yi açan herkes mavi, mavi çağırmış. Mavi şifre değiştirmeli. Mavi diyor abi diyor otobüsün yok. E var diyor, adamın plakı var. Otobüsün plakası. Wi-Fi'yi niye veremiyorsun? Adam diyor. <laughs> O kadar uğraştı anlatıyor.
He. Hadi açıkla bakayım. Kim inandı kim
Değil mi?
Bura mı sizin seyir?
Otobüsün şimdi geldi arkadaş.
Hoppa.
Aygün sen ortaya girme, fotoğrafını yap.
Bu dertten yeter.
Çok yanaşmadım.
Kenan daha iyi ha.
Ben şimdi şuradan sizi izleyeceğim.
Dur öyle.
Sizi izliyorum. Hiçbir şey yapmayın. Buraları şeyden.